Çok fazla. Şöyle yapalım.
Bir de Firuz Demir gelmiş.
Ahmet abi araya atsana. Sana zahmet.
Ahmet abi hoş geldiniz diye. Teşekkür ederim.
Bizler Müslüman bir milletiz. Müslüman Türk milletiyiz. Biz onların ölmediğine inanırız. Ve şu an bizimle olduklarına, bizi gördüklerine inanırız. Ve öyledir de. Müslüman Türk milleti binlerce yıldır bedel ödeye ödeye bu toprakları vatan yaptı. Ve ödemeye devam ediyor. Biz bu bayrak için, bu vatan için ölmeyi şeref sayarız diyor. Ölmeyi şeref sayan bir milleti, vatanı için, memleketi için, bayrağı için ölmeyi şeref sayan bir milleti nasıl böleceksiniz? Biz aslında buraya bir yas tutmak için değil, buradan bir meydan okumak için geliyoruz. Ve buradan haykırıyoruz. Hangi hainlikleri yaparsanız yapın, hangi alçaklıkları yaparsanız yapın, bu memleketi, bu milleti bölemeyeceksiniz.
قتلوا في سبيل الله.
Geride kalan yakınlarına sabrı cemil, milletimize sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şey, annelerimiz de var. Şey, annelerimiz.
Ömür sermayemizdeki bu kutlu vatanımızı
yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere. Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim. Hazır.
Hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.